Merhaba sevgili anne ve babalar. Bebek gelişimi video serimize hoş geldiniz. Bebeğinizin ilk ayını 4 hafta şeklinde detaylı anlattığımız videolara sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Uzun bir hamilelik dönemi ve doğum sürecinden sonra sonunda bebeğinize kavuştunuz. Bebeğinizin gelişimini, büyümesini, beslenmesini, hareketlerini, duygusal, zihinsel, sosyal yeteneklerini bu video serisinde öğreneceksiniz. Kanala yüklenen videolardan haberdar olmak için hatırlatma zilini açmalısınız. Lafı uzatmadan konuya gelelim. Bu ay birinci ay. Bir aylık bebek gelişim videosuna hoş geldiniz öncelikle. Bakalım bu ay sizi neler bekliyor? Bebekte fiziksel ve duygusal anlamda ne gibi değişiklikler var? Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bir aylık yeni doğan bebek 4 ila 4,3 kilo arasında yer alması beklenir. Bu aydaki ortalama boy uzunluğu 53 ila 55 santimdir. Bebeğin baş çevresi 36 ila 37 santim civarında olabilir. Ama dediğim gibi bu değerler ortalama beklenen değerlerdir. Her birey, her bebek kendine özgü bir gelişim sergiler. Doktorunuz herhangi bir olumsuz yorum yapmadığı müddetçe bebeğinizin boy ve kilosu gayet iyidir. Bebeğiniz dünyaya gelirken vücudunda bulunan fazla sıvıyı kaybetti. Yani eve geldiğinde bebeğin doğum kilosunun biraz altında olabilecektir. Bu sizi kesinlikle telaşlandırmasın. Bir aylık bebeklerde kilo alımı 10 gün ile 2 hafta içerisinde artar. Bebeğin ilk 2 haftada süratle büyür. Kilosu artarken boyu da uzar. Bir aylık sürecin sonunda bebeğin yaklaşık 4 ila 5 santim uzayacaktır. Bir başka konu bebeğin baş çevresidir. Bebeğin baş çevresinin büyüklüğü önemlidir. Çünkü başın büyüme hızı beynin büyüme hızını gösterir. İlk aylarda bebeğinin hem beyni hem de kafatası hızla büyür. Bebeğinin başı doğduğunda vücut ağırlığının %20'sini oluştururken yetişkinliğinde %2'sini oluşturacak sadece. Bir aylık bebek doktor kontrolünde baş gelişimi ile ilgili bilgi almalısınız mutlaka. Şimdi ise bebeğinizin doğumdan sonra kazandığı reflekslerden bahsedelim. İlk refleksimiz emme refleksi. Emme refleksi bebeğin ana rahmindeyken kazandığı bir alışkanlıktır. Test etmek için yanağına elini, biberon, emzik veya memeni yaklaştırdığında başını ve ağzını o yöne doğru çevirdiğini gözlemleyebilirsin. Emme refleksi şimdi sayacağım refleksler arasında en uzun soluklu olanı olacak. Çünkü hayatı bu reflekse bağlı. Emme yeteneği olmayan bebeğin beslenmesi düşünülemez değil mi? Sıradaki refleksimiz Moro refleksi. Bu refleks de bir aylık bebek gelişiminde görülür. Bu belirli bir uyaran karşısında hemen ortaya çıkan bir duruştur.
Genellikle bebeğin başı aniden pozisyon değiştirirse ya da şiddetli bir duruma karşı irkilirse meydana gelir. Bebeğin bu uyaranlar karşısında ellerini ve ayaklarını kaldırır, boynunu uzatır ve ellerini birleştirir. Çenesi titreyebilir. Bu refleks 2 ay ve sonrasında yok olacaktır. Bir sonraki refleksimiz ise tonik boyun refleksidir. Bu refleksi ilginç buluyorum. Bakalım siz de duyunca garipseyecek misiniz? Bebeğin başının döndüğü yöndeki kolunun dikleşmesi, diğer kolun ise bükülmesiyle ortaya çıkar. Ne değişik değil mi? Bu refleks 5 ila 7. aylarda son bulacaktır. Sahip olduğu diğer bir refleks ise adımlama refleksidir. Bebeğini koltuk altından havaya doğru kaldırdığında adım atar gibi ya da yürüyormuş gibi yapacaktır. Buna adımlama refleksi denir. Fakat yaklaşık 3 aylık olduğunda unutup emekleme sonrası ayağa kalktığında tekrar öğreneceği bir harekettir. Bebeğinizin eline parmağınızı yaklaştırdığınızda hemen yakalayabilir ve kendini yukarı çekebilir. Ancak 1 aylık bebek reflekslerinin diğerlerinde de gözlenebileceği gibi bu refleks de değişecek. 3. ve 4. aydan itibaren bilinçli bir şekilde yakalamaya döneceği için kendiliğinden kaybolacaktır. Bu bahsettiğimiz refleksler aslında ince ve kaba motor becerilerinden bazılarıdır. Bir sonraki konumuz bebeğinizin duyusal gelişimi. İsterseniz görme yetisiyle başlayalım. Bebekler doğar doğmaz görmeye başlarlar ama kısa mesafelerle. İlk ayda sadece 15 ila 30 santim arasında görüş açısı ile hayata bakar. Üzülme, bu mesafe emerken sizi görmesine engel değil. Sizi incelemesine ve tanımasına izin verin. Bebeğiniz şimdilik daha uzaktaki nesneleri bulanık görüyor ama görme yetisi zamanla gelişecek. Bebeğinizin ilgisini genellikle koyu renkli cisimler çeker. O yüzden de ilgisini çekmek için koyu ve parlak renkli objeleri görüş açısına getirmelisiniz. Cisimleri görüş mesafesine yaklaştırdığınızda kısa bir süre takip edebilecektir bebeğiniz bu cisimleri. Bebeğinizin görme duyusu henüz yeterince gelişmemiş olabilir ama insan seslerine karşı çok duyarlıdır. Özellikle sizin ve eşinizin sesine karşı. Ana rahmindeyken en fazla duyduğu ses sizinki olduğu için bir aylık bebeğin anneyi tanıması, sesine duyduğu anda tepki vermesi son derece normaldir. Onu rahatlatmak için bu fırsatı değerlendirmeli ve bol bol bebeğinizle konuşmalısınız. Bazı bebekler gürültüye karşı diğer bebeklere göre daha hassas olabilirler. Bazı bebekler gürültü duyduklarında ağlamaya başlayabilirler. Bazıları ise gürültüde rahatlıkla uyku çekebilirler. Bazı durumlarda bebeğinizin dış seslere tepki vermediğini düşünebilirsiniz. Sakın endişe etmeyin. Bebeğiniz yeni doğmuş olabilir ama sokaktaki seslerden televizyon sesine, konuşmalarınızdan korna sesine kadar birçok sesi ana rahmindeyken duyduğu için alışıktır ve ilk defa duyuyor gibi tepki vermemesi de son derece doğaldır. Yine de işitme kaybı olabileceğinden endişe ediyorsanız doktorunuza danışmada hiçbir sakınca yoktur. Bu konuda sakın çekinmeyin. Bebeğiniz doğduğunda koku alma duyusu gayet gelişmiştir.
Ve kısa zamanda sütünün kokusunu da ayırt edebilir. Bu ayın sonuna doğru vanilya, muz ve şekerli kokulardan hoşlandığını ama alkollü ve sirkeli kokulardan burun kıvırdığını görebilirsiniz. Bu bilgiye şaşırabilirsiniz ama yeni doğan bebeğinizin sizden daha fazla tat tomurcuğu var. Bu yüzden bebeğin farklı tatlara karşı seçici olabilir. Buna anne sütünün ya da mamanın ısısı da dahildir. Bebeğinizin dokunma yetisi de gayet gelişmiştir. Pürüzsüz yüzeyleri sever ve farklı materyallerin aynı anda tenine değmesinden hoşlanmaz. Ayrıca acıyı hisseder ve dokunulduğunda tepki verebilir. Bebeğinizin beyni hamileliğinden itibaren dakikada 250 bin yeni hücre üretiyor. Dünyaya geldiğinde de ömrü boyunca kullanacağı hücrelerin neredeyse tamamını üretmiş olur. Ama bu sadece bir başlangıç. Bebeğiniz büyüyüp yeni dünyaya açıldıkça beyin hücreleri arasında sinaps denilen bağlantılar kurmaya başlayacak ve birçok becerinin temelini bu oluşturan ağlar meydana getirecektir. Şu an beyin gelişimine katkıda bulunmak için daha erken olduğunu düşünebilirsiniz. Ama özellikle dil gelişimi gibi konularda bir temel oluşturmak için hiç de erken değil. Onunla sık sık konuşursan, hatta yüksek sesle kitap okursan dil gelişimi için çok faydalı adımlar atmış olursunuz. Bebeğiniz ne kadar konuşmasa da sizinle iletişim kurması için bazı yöntemleri var. Bunlardan birisi de ağlamak. Altında yatan bir sağlık sorunu olmadığı sürece bir aylık bebek neden ağlar? Gelin bakalım nedenmiş. Karnı açtır, altını ıslatmıştır, kıyafeti huzursuzluk veriyordur, sıcaklamıştır veya üşümüştür, İlgi görmek istiyordur, canı sıkılmıştır, uykusu vardır. Gördüğünüz gibi aslında tüm bu sebeplerden kaynaklanan ağlamalar bebeğiniz sizinle iletişim kurma çabasıdır. Bunlar dışında bebeğin iletişim kurma ve tepkisini göstermek için kullanacağı bazı mimikler de olacaktır. Örneğin sizinle göz teması kurup yüzünüzü dikkatle inceleyebilir. Etrafında onu rahatsız eden bir ışık veya ses varsa yüzünü başka yöne çevirip gözlerini kapatarak rahatsız olduğunu gösterebilir. Henüz ses çıkararak tepki veremez ama yüz ifadesinden ya da onu kucağınıza alış biçiminizden ona karşı yaklaşımınızı yorumlayabilir. Bir aylık bebeğin fiziksel, duyusal gelişimi, yapabileceği refleksleri üzerine konuştuk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İlginiz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.